Amerikan askeri olmayacağız.
Yer başkent Ankara.
Geçit vermeyecek. Üniversiteler savaşa geçit vermeyecek.
Üniversite öğrencileri eylemde.
Üniversiteler savaşa geçit vermeyecek.
Hedefte NATO tarafından Malatya'nın Kürecik ilçesine kurulan füze kalkanı sistemi var. Yüksel Caddesi'nde toplanan öğrenciler ellerinde pankartlar, dillerinde sloganlarla Güven Park'a yürüdü.
Amerikan askeri olmayacağız.
Burada basın açıklaması yapan öğrenciler füze kalkanının ilk hedefi Suriye, sonraki hedefi ise İran ifadesini kullandı.
Hepimizin bildiği gibi Malatya'nın Kürecik ilçesine NATO tarafından bir füze kalkanı sistemi kuruldu. Amerika'nın ve NATO'nun kirli tarihini bilen bizler radar sisteminin kime karşı kullanılacağını adımız gibi biliyoruz. Suriye halledilirse sıranın İran'a geleceğini biliyoruz.
Füze kalkanı sisteminin Türkiye'de ancak kumandasının NATO ve Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde olduğunu belirten öğrenciler Türk halkına kritik bir soru sordu. Biz kimin yanında yer alacağız? Amerika ve NATO'nun mu yoksa Suriye ve İran'ın mı?
Hatırlayalım. Bu savaş makinesi için Tayyip Erdoğan kumanda bizde olacak demişti. Sonrasında Sarkozy'nin açık sözlülüğüne şahit olduk. Kediye kedi demek gerekirdi ve radardaki füzelerin açık adresinde İran vardı.